Merhaba, YouTube'da bir videoya SMO yani sosyal medya optimizasyonu nasıl yapılır? Hızlıca onu göstermek istiyorum. Öncelikle demin yüklediğimiz video vardı. O videonun şu videoyu düzenleme kısmına geliyorum. Geldikten sonra gördüğünüz gibi burada birçok şeyini gösteriyor. Aynı videoya tekrar döneyim. YouTube'da BAZ Girişim kanalına gittiğimde geldik. Tekrar videolara geldik. Şu anahtar kelime ile ilgili video. Şimdi bunun şu aşağıya iniyorum. Transkripti göster diyorum. Çok özür.
Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası Bazı.
Burada metni göster diyorum. Metni aldıktan sonra şu şekilde. Bunu aldıktan sonra ChatGPT'ye gidiyorum. ChatGPT'de bunu vereceğim ve diyeceğim ki bunu SMO uyumlu YouTube video 6 için uyarla. O bana bunu zaman damgalarıyla birlikte yazar. Eğer yazmazsa biz onu zaman damgalarıyla tekrar isteyeceğiz. Zaman damgaları şey açısından kritik. YouTube dünyanın ikinci büyük arama motoru. Dolayısıyla Google'dan da oraya çekebiliyor. Şu gördüğünüz 01, 0.15 gibi şeyleri koyarsak önemli. 10 saniyenin altında koyamazsınız zaten. Ona izin vermiyor. Dolayısıyla bu da bu şekilde işleyen bir sistem. YouTube'da da Google'da birisi ararsa YouTube'da da bunu bu şekilde koyabilirsiniz. YouTube'un 5000 karakterin altında YouTube videolarının altında 5000 karaktere kadar şey bulunuyor. Şuraya geldiğimizde gördüğünüz gibi koyduğumda artık anahtar kelimelerde, diğer içeriklerde tümü burada görüyorsunuz. Bunu buraya yaptıktan sonra şuraları biraz daha yapmamız lazım. Yani düzenlememiz lazım. Altyazıları vesaire. Kategorilerini, her şeyini belirledikten sonra YouTube'da buradaki tavsiye edilen etiketleri de koyabiliriz. Bu sayede daha çok görünür. Bunu ben birazdan daha detaylı yapacağım. Şurada bir de başlık koymamız lazım bu videoya. Bu videoda ihracat için SEO uyumlu anahtar kelime belirleme diye yazdığımda artık daha da iyi olacaktır. Şimdi ben bunu tekrar tıklayıp gittiğimde şuraya SMO'su yapılmış.
Merhaba, ben Abdullah Oskay. Burası
SMO'su bitmiş oldu. Aşağıda da gördüğünüz gibi artık şu gördüğünüz zaman damgalarını YouTube'da da aradığında görebilir. Birçok kurum, kişi, yapı, devlet kurumları, ihracatçı birlikleri vesaire bunları bu şekilde yapmıyor. Yaparlarsa daha iyi olacak.